Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Rampage markasının V900S model oyuncu direksiyonunda vites kolu ekledik ve 3 pedal yaptık. Bacağını çek. 3 pedal yaptık gördüğünüz gibi. Pedallar da bu şekilde gördüğünüz gibi. Üzerinde biraz çalıştık arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek hissiyat veriyor gerçekten. Herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Takipte kalın. İlerleyen zamanlarda bir sonraki videolar gelecektir.